Röportaj yapın abiler. Bir değil, iki değil.
Belediye uyumasın. İnşallah.
Abi vallahi nasıl oldusu değil ya. Burada yani bu sürekli yani yani biz ben burada marketçiyim abi.
Ya biz sese geldik ya.
Tamam.
Köşede benim marketim var.
<laughs> Tamam.
Yani burada bak arabanın kaydığı şekilde. Yani bir değil, iki değil, üç değil abi. Yani bu yolun yani bir an önce yani faaliyete geçmesi lazım. Bu yağmur yani gündüz yağıp da yani bu arabanın buradan inmesiyle buradan herkesin çoluğu çocuğu geçiyor.
Aşağıya mı dönmeye çalışmış?
Yok abi, bu adam arabasını kapatmış. Durağa gidiyor, kapatmaya gidiyor yani arabasını.
Ha, yukarı rampa çıkacak.
Tabii yukarıya F K'ya gidiyor kendi arabasını kapatmaya. Ama bu bir değil iki değil abi ya. Yani çok az abi, daha geçen hafta bir tane daha taksi buradan adam yavaş yavaş iniyor.
Çok az alıyorsun.
Araba kendi kendine geldi ya. Kendi kendine geldi, vurdu buraya.
Ne yapasın, ne öneriyorsun? Kaza nasıl durur? Kazalar nasıl durur?
Bu yolun bir an önce düzelmesi lazım abi.
Abi bir an
Nasıl düzel düzelirken?
Yapacak belediye gelecek, yapacak bunu, çaresi yok. Yani bu yerde insan spor ayakkabıyla bile çıkamıyorsun. Kayıyor adam aşağı inerken. Yani önlem alınsın tabii ya.
Önlem alınsın diyorsun.
Ya bak bir işaret bile yok.
abi yani.
Yani yağmurlu havada kaygan zemin işareti bile yok.
Abi onu bırak, dönsene ya. Daha ne adam çekici gelen adam bile çıkamadı yani bu yola. Bu otobüs yani, yani bu öğlen de olabilirdi yani bu kaza. Buradan herkesin çoluğu çocuğu geçiyor. Annesi babası geçiyor abi yani ya.
Önlem alınsın diyorsun.
Evet.
İnşallah.
Ben diyorum ki ben arabayı kapattım geldim Allah şükür.
Elini alttan çek.
Yok, hiçbir yere çıkamıyorum. Yayan ben çıkamıyorum buradan ya.
Yok, çıkamadım.
Neden, yoldan mı kaynaklı yoksa arabadan mı?
Yoldan tabii ki canım abi. Yol kaynak yolda arabadan olur mu?
E nasıl yapacaksın? Evine gidiyorsun galiba değil mi?
Diğer taraftan çıkacağım, evet.
E nasıl yapacaksın?
Meşhur oldu.
Diğer taraftan çıkacağım.
Normalde bu istikameti mi kullanıyorsun?
Tabii ki.
Her zaman oluyor mu böyle?
Her zaman bu sorunu yaşıyor musunuz?
Ara sıra evet tabii.
Yağmurlu havalar.
Yani yani yağmur havalarda mı?
Evet evet haklısınız. Evet.
Ya dediler tamam dediler, bir şey yok ya dediler. Girdiler.
Ben kendi adıma bakıyorum.
Bak ben senin adına söylemiyorum sana biz. Biz komple grup olarak konuşuyoruz burada. Bak burada kaç tane şoför arkadaşım var bak. Grup adına konuşuyoruz hepimiz.
Yok ya ben buraya.